Hayırlı günler arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız? İyisinizdir umarım inşallah. Rabbim her gününüzü hayır eylesin. Sağlığınız, sıhhatiniz inşallah Rabbim her daim, her daim yerinde olsun. Bugün günlerden salı arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir çalışma yapacağız inşallah. E, ipimiz Alize, şöyle bakın. Alize Gold Angora ile güzel bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Hadi bismillah deyip başlayalım bakalım. Güzel yelek, hırka, e, bebekler için battaniye yapabilirsiniz. Bismillah deyip başladık. Hadi bakalım. Önce zincir çekeceğiz. Zincirimizi çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş. Ben otuz beş tane zincir çekeceğim arkadaşlar. Sadece size model e, modeli çıkarmak için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. otuz beş tane zincirimizi çektik. Ben bir iki tane fazla çekeyim arkadaşlar. Daha sonra keseriz yani. O sorun değil. Hı. Zincirimizi çektik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi baş alıyoruz. bir, bir, iki, üç. Üçüncü zincirimizi arkadaşlar trabzan yap, yaptık. Böyle trabzan yaptık. Sıradakine milbaşı alıp tekrardan trabzan yaptık. Böyle. Evet arkadaşlar, ben böyle trabzanları yapayım. Bakın böyle. Kenardaki zincirimiz de trabzan sayılıyor. bir, iki, üç, dördüncüdeyiz. Bu zincirimize otuz beş tane trabzan yapacağız arkadaşlar. Zincirimize otuz beş tane trabzan yapacağız.
Evet arkadaşlar, e, kanalıma e, izliyorsanız, kanalıma abone değilseniz, kanalıma abone olursanız, videolarımı reklamlarıyla izlerseniz bana faydası olur. Sizlerden ricam arkadaşlar, abone olup zil butonuna basarsanız arkadaşlar, o zil butonuna basınca orada tümüne diye yazı çıkar arkadaşlar. Oraya da basarsanız benim paylaştığım her videomdan haberdar olursunuz. İnşallah hep beraber böyle bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakın arkadaşlar, böyle trabzanlar yapacağım. Ben trabzanlarımı yapıp geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben trabzanlarımı yaptım. otuz beş, otuz altı, kenarda kenara da birer tane daha şey yapacağız. otuz beş, otuz altı tane trabzan yaptım bakın arkadaşlar böyle. Şimdi e, döneceğim. iki zincir çekip üç zincir, bir, iki, üç. üç zincir çektim arkadaşlar. Bakın böyle üç zincir çektim. Ee, baş aldım ve ilk yuvaya değil ikinci yuvaya trabzan yapacağım arkadaşlar. Bakın. Böyle. Şimdi buraya beş tane trabzan olacak. Kenarda beş tane trabzan olacak. üç zincir çektiğimiz bir trabzan sayılıyor arkadaşlar. İkinciyi yaptık. Üçüncüyü yapacağız şimdi. üç oldu. dört oldu. beş oldu. Sıradaki yuvaya, sıradaki yuvaya. Bakın arkadaşlar böyle şimdi beş tane trabzanımız oldu. beş trabzanımız oldu. Şimdi beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın arkadaşlar beş tane zincir çektik. Şimdi sıradaki yuvadan sayacağız. bir, iki, üç, dördüncü yuvaya ipimizi bağlayacağız arkadaşlar. İpimizi bağladık. Tekrar beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi tekrar arkadaşlar sıradaki yuvadan sayacağız. bir, iki, üç, dört. Dördüncü yuvaya tekrar ipimizi bağlıyoruz. Şimdi beş tane daha zincir. iki, üç, dört, beş. Bakın arkadaşlar böyle. Şimdi baş alıyoruz. Yine aynı sıradaki yuvadan sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Buraya yine beş tane trabzan yapacağız. Sırasıyla beş tane trabzan yapacağız arkadaşlar. iki, üç, dört ve beş. Bakın arkadaşlar şöyle. Şimdi tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Yine sıradan sayacağız yuvaları. bir, iki, üç, dördüncü yuvaya bağlayacağız <clears throat> ipi. Tekrar beş tane zincir. Tekrar dört tane sayıp bir, iki, üç, dördüncü yuvaya bağladık arkadaşlar. Bakın böyle. Böyle. Şimdi tekrar beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Ve baş alıp bir, iki, üç, dört, dördüncü, dördüncü yuvaya trabzan yapacağız arkadaşlar. Bakın böyle. Buraya da beş tane trabzan. üç, dört ve beş. Bakın arkadaşlar. İlk sıramızı yaptık. Şimdi ikinci sıraya dönüş yapacağız. Şimdi burada bir tane zincir çektim arkadaşlar. Döndüm ve ilk ilk yuvaya bir tane sık iğne yaptım. Bakın arkadaşlar. Bir tane sık iğne yaptım.
Burada beş tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle beş tane zincir çektim. Ve burada en son trabzanın tepesine ipimi bağladım. Böyle. Şimdi tekrar beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Baş alıyorum. Ve bakın şuradaki yuvaya, şuradaki yuvaya bakın. Şuradaki yuvaya beş tane trabzan dolduracağız arkadaşlar. Şöyle. bir, iki, üç, dört ve beş. Evet. Bakın arkadaşlar. Şimdi tekrar beş tane. beş trabzan doldurduk yuvaya. beş tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. La ilahe illallah Muhammed ya Resulallah. Bakın arkadaşlar şimdi beş tane zincir çektik. Baş almadan ilk trabzanın tepesine batıyoruz. Şuraya ilk trabzanın tepesine batıyoruz. Ve ip, zincirimizi bağladık. Tekrar beş tane zincir. iki, üç, dört, beş. Şimdi beş trabzanın sonundaki trabzanın tepesine bağlıyoruz. Bakın buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Buraya bağlayacağız. İpimizi bağladık. Bakın. Şimdi tekrar beş tane zincir. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi tekrar baş alıyoruz. Tekrar ikinci yuvamıza trabzanlar yapacağız. Bakın arkadaşlar buraya. Bakın. Hı. Bakın şu ortadaki yuvaya beş tane trabzan yapacağız. Baş aldık ve beş trabzanımızı yapacağız inşallah. iki, üç, dört ve beş. Acele mi yapıyorum sanki? İpim karıştı. Bir. Evet arkadaşlar beş tane trabzanımızı doldurduk. Tekrar beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Ve tekrar yine en baştaki trabzanın tepesine bağlıyoruz.
Tekrar beş zincir. Tekrar en son trabzan, en son sıradaki o zincir çekip dönmüştük. Onun tepesine bağlıyoruz arkadaşlar ipimizi. Evet, bakın şimdi ilk sıramız çıktı. Bakın arkadaşlar böyle. Şöyle bir gösterelim. Bakın böyle. Bakın burası çiçek yuvası. Bakın trabzan. Trabzanın başına beş tane zincir çekmiştik. Buraya tekrar trabzan yapacağız. Şimdi, şimdi burada arkadaşlar ne yapıyoruz? <clears throat> Buraya bir, iki, üç. üç tane zincir çektik arkadaşlar. üç zincir çekip baş aldık ve buraya beş tane trabzan yapacağız. Bakın. Bakın en son beş tane trabzana üzerine beş zincir çekip batmıştık. Yuva oluşturduk şuraya, bakın arkadaşlar. Yuva oluşturduk. Şimdi dönüş yaptık. beş zincir şey üç üç zincir mi? Kaç zincir çektim şaşırdım herhalde. Pardon dur. bir bir çekmişim. bir iki üç. üç zincir çektik arkadaşlar. Baş aldık ve buraya ilk yuvaya beş tane trabzan yapacağız. Kenar zincirimiz bir trabzan sayılıyor arkadaşlar. Bir, ikinci trabzanı yaptık. Şu an üçüncüyü yapacağız. dört ve beş. Evet arkadaşlar bakın böyle. Bakın böyle yaptık. Şimdi tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi buradaki trabzanın ilk sırasına, ilk sırasının tepesine batıyoruz arkadaşlar. İpimizi bağlıyoruz. Tekrar beş zincir. Son trabzanın tepesine. Çok güzel model oluyor arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum. Tekrar beş zincir.
Tekrar buraya, burada yuva oluşturmuştuk. Bakın arkadaşlar, trabzanın başında yuva oluşturmuştuk. Bakın böyle. Hı. Böyle. Şurada, şurada yuva oluşturmuştuk. Şu o yuvanın üzerine beş tane trabzan yapacağız arkadaşlar. üç, dört ve beş. Evet, yaptık trabzanımızı. beş tane trabzanımızı yaptık. Şimdi tekrar beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Hı. Yavaş yavaş modelimiz kendini gösteriyor arkadaşlar, bakın. Tekrar buradaki trabzanların ilk sırasının tepesine battık. Tekrar beş zincir. Tekrar son trabzanın tepesine battık. Tekrar beş zincir. Tekrar baş aldık. Burada en son trabzanların başına yuva yapmıştık arkadaşlar. Bakın buraya. Bakın. Bakın buraya. Buraya beş tane trabzan yapacağız. iki, üç, dört ve beş. Hı. Bakın arkadaşlar oldu. Şimdi bir zincir çektik. Bakın. Evet bakın arkadaşlarım, ben size model amaçlı çekim yaptım bakın. Bakın böyle. Modelimiz çıktı arkadaşlar. İnşallah anlaşılmıştır. İnşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Bakın. Ben sizler için büyük bir parçada çalıştım arkadaşlar. Bakın böyle hardal sarısıyla çalıştım.
Böyle. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlarım. İnşallah net çekebilmişimdir. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar nasıl. İki yönlü de kullanılıyor arkadaşlar. Bakın iki yönlü de kullanılıyor. Bu da lila'da çalıştım. Örnek çıkarttım. İki renk de çok hoş ya. İkisi de çok hoş. Hangi renkle yaparsanız arkadaşlar o renk çok güzel olur. Ee, videomu ilk defa izliyorsanız arkadaşlar e, abone olmayı, zil butonuna basıp tümüne diye yazı çıkar. O yazının üstüne de tıklarsanız arkadaşlar benim her paylaştığım videomdan haberdar olursunuz. İnşallah güzel videolar paylaşacağız. Beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı, görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Reklamlarıyla beraber, e, videomu reklamlarıyla beraber izlerseniz bana faydanız olur. İnşallah başka videolarda, daha güzel videolarda görüşmek ümidiyle diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Rabbim sağlık, sıhhat versin ve her işinizi rast getirsin arkadaşlarım.